Evet, hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Bir Mondial Xtreme Max 200 ve kronik hatası olan takoz kırmasıyla beraber sizlerleyiz. Şimdi göstermek adına Kenan, bir birinci vitesi alabilir misin? Arkadaşlar buradaki bulunan vidalar, bırak yavaşça debriyajı, kırıldı ve bu motor artık yürüyemez hale geldi. Gruptan bir arkadaşımız, hoş geldin dostum. Onunla beraber önce takoz alacağız, daha sonra da motorcuya gideceğiz. Bakalım, gidelim yavaş yavaş. Yo yo buyur lütfen.
Gel gel.
Yok, seni sürmeni istiyorum ben.
Sen sür sen.
Yok, sen sür. <laughs>
Benim boy biraz yetmiyor.
Bu aralar şanssızlık benimle beraber dayı. Oy, senin arkası yüksekmiş ama ha.
Ha, benimki biraz yüksek.
Lastikler de var ama.
Ayaklıklara.
Hiç artçı olarak bilmediğim için bu tarz şeyleri bilmiyorum. Ah. Oy, niye zor açılıyor lan dayı bunlar?
Onlar hiç oynanmadı ya.
Oh. Çok zordu dayı açması.
Onlarla hiç oynamadığımızdan dolayı.
Evet. <laughs> Ya Allah ya bismillah gidelim. Bu 2022 modeldi değil mi?
Evet.
Bunun aynaları daha küçük, daha farklı duruyor. Benim motor içine göre. Benimki tabi orijinal aynası değil. Sonradan takılmış universal bir ayna. Bütün Çin malı motorlarda hemen hemen o aynadan var. Ama bu sanki biraz daha farklı gibi geldi bana. Daha küçük. Daha hoş durmuş tabii ki de. Ben de şu hasarlarımdan kurtulursam modifiye yapmaya başladığımda böyle bir aynada düşünüyorum. Sen hiç bunun kronik hatasını yaşadın mı?
Yok. Daha hiç yaşamadım.
Maşallah diyek o zaman dayıcım.
Daha hiç şeyine denk gelmedim çok.
Senin farlar orijinal mi peki, xenon mu takmış sonradan?
Canım taktım. Cumartesi günü taktım ben bunu.
Cumartesi. Xenon güzel duruyor ama ya bu motorda.
Yok ya, çok güzel duruyor.
Bu takoz kırmanın kronik sorununu da arkadaki dişçileri, plastik dişçileri demir yaparak çözmüşler. Hani bilmiyorum, ben de güvenemedim, öyle şey yapamadım. Bakacağız artık nasıl olacak, nasıl bitecek. Şimdilik şu problemimizi halledelim. Motorumuzu yürür hale getirelim. Devamına bakarız artık. Dayı bu motor iyi tutuldu ama ya.
He ya, çok güzel tutuldu.
Yani bir anda her şeyin fiyatı değişti. Bunun fiyatı değişmediği için olabilir aslında.
Fiyattan dolayı çok güzel tutuldu. Fiyatı ucuz kaldı. Şimdi CG'lere bakıyorsun 25-30 milyar.
Evet.
Buna gidip bunu almak daha mantıklı geliyor.
Aynen öyle. CG alacağıma bunu alırım, havam oluyor <laughs> olur diyorlar.
Ben de o mantıkla aldım zaten bunu.
Bu lastik ama benimki asfalt lastiği ya, bu birazcık farklı hissettiriyor.
Aynen öyle.
Titremesini hissedebiliyorsun ufak.
Yolda çok fark ettiriyor.
Evet. Tutuşu nasıl, yol tutuşu?
Yol tutuşu sıfır. Öyle çok bir yol tutuşu yok bu motor.
Evet. Cam göze geldik.
Abi Xtreme 200'e takoz alacağız. Arka takoz demirini alacağız.
Takoz demirini.
Şey vidası mı? Demir
Arka dişi takozu mu? Arka dişi vidası mı?
vidası lazım abi onun. Vidası kırılmış. Bu bize uyar değil mi abi? Uyar abi. Teşekkür ederim. Ertancığım, şimdi biz ben takozun vidası kırılmıştı ya takozun. Ben o vidasını aldım ama vidası içinde kırıldı. Resim gelmeyecek benim eminim. Evet. Takozumuzu aldık. Takoz vidamızı da aldık. Şimdi motorcuya gideceğiz. Ben süreceğim bakalım. Bunu sürdükten sonra benim motorumu sürmek istemeyeceğim muhtemelen. Ya Allah diyelim ya bismillah. Benimki tam yetiyor ya. Boy 1.97 olunca.
Benimki yetmiyor.
Oy bak. Bana bu daha oturaklı geldi işte maşallah diyeyim de. Bir de benim o bu çok yüksek ha. Benimkinden daha yüksek bu.
Aynen. Bir de lastiklerin farkı da var. Lastikler biraz daha oturtturuyor motoru.
Bir şey diyeceğim. Senin ön düzende hafif yamukluk var mı?
Yok.
Emin misin?
Evet.
O zaman bana yamuk geliyor.
Yamuk mu var gibi geliyor.
He, benimki yamuk ya.
<laughs>
Bak hele vallahi çok garip geliyor bana. <laughs> Düz olması garip gelir mi sana?
Bunu fazla yatırma, vallahi kayar gider altımızdan.
Yo yo, sıkıntı yok. Anlamaya çalışıyorum vallahi motoru da. Dayı yüksek ya. Benimkinden daha yüksek. Lastikten dolayı da olabilir.
Lastiklerden dolayı lastikler çok fark ettiriyor.
Evet. Bu kronik sorunu şamandıra. Benzin ışığının yanmasının sebebi şamandıra.
Vallahi hiç ellemedim, daha benzin de akıtmadı.
Bir arkadaşımda daha aynı hata oldu. Ömer ismi. Onda da aynı böyle hata var.
He?
Baskı balatayı değiştirdin mi hiç?
Yok, hiç ellemedim, daha orijinal fabrika çıkıştı.
Bak. Yamaha'nın baskı balatasını kullanıyorum ben. Çok memnunum ha ondan.
Vallahi işte dediğim gibi satmazsam eğer, satmayı düşünüyorum.
Lan baba.
Eğer satmazsam ne tavsiye edilirse onu kullanacağım. Yok satarsam zaten yapacak bir şey yok.
Benim bunu sattıktan sonra bir RX3 alasım var ya.
Vallahi ben şey alacağım.
Onun da kronik sorunları varmış da biz kronik sorunları çözmeyi seven insanlarız.
Ya ben şey almayı düşünüyorum bunu satıp. Şu Pulsar'ın N250'ler çıktı ya yeni.
Ne? Evet.
Onlardan almayı düşünüyorum.
Onlar ne kadar piyasaları?
Şu an 84 falan. 84 şu an.
84.
Ben Akdeniz Bölge Bayisi'nin yetkilisiyle görüştüm.
Oo. Aha.
Daha doğrusu onlar beni aradılar. Ben bir servisini aradıydım motor için. Adana'da şey yokmuş bayisi. Aradım direkt, onlar beni aradılar. Dedi 84 bin dedi. Ödeme yaparsanız eğer dedi fiyat garantisi veriyoruz dedi. Kesinlikle dedi çıkmıyor. Haziran dedi ilk haftası teslimatını yapıyoruz dedi.
80 84.
Aynen.
İyi para.
Ya şimdi dedim ya geleyim bir motoru göreyim. Motoru görmeden de almak istemedim. Dedi bayilerde motor yok. Sipariş üzerine getirtiyoruz. Öyle deyince ben de almadım.
Dayı benim motoru gördün mü, ayak tarafına şey, egzoz ayağının oraya gelen tarafına şey yaptım. Elyaf sardım. Gördün mü sen?
Valla şöyle ya ben genellikle hani
Sıcaklık için ha.
tek kişi biniyorum. İki kişi binmiyorum.
Ben de öyleyim.